Dünyada şans oyunlarında yüksek düzeyde para kazananlarla ilgili bir araştırma yapılmış. Mesela bu büyük ikramiye kazananların yaklaşık %10-15 oranındaki olan bir grup büyük ikramiye kazandıktan sonra bu parayı doğru bir şekilde değerlendirip bunu bir yatırım haline getirmiş. Kazandığı paranın üstünü geliştirerek hayatını idame ettirmeye devam etmiş. Bunun yanı sıra yaklaşık %30'luk bir grup büyük ikramiyeyi kazanmadan önceki maddi gelirlerinden daha geriye düşmüş. Bir süre sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra.
Parayı doğru kullanamamışlar yani.
Evet, parayı doğru kullanamamış. Geriye kalan %50'lik grup ise yine belli bir süre sonra parayı kazanmadan önceki maddi koşulların aynısına geri dönmüş. Dolayısıyla büyük ikramiyeler ilk anda çok mutluluk getirebilir ama doğru değerlendirmediği zaman arkasından da ciddi bir yıkıma da sebep olabiliyor.
Ben de bu çalışma grubunun içinde yer almak istiyorum.
<laughs> Hangi kısma girmek istiyorsun yüzde dilimi olarak?
İşte nereye gireceğimi görmek istiyorum. Ben de bu çalışma grubunun içinde yer almak istiyorum.
Bana bu fırsatı verin diyorsun ya.
Evet, bu imkanı tanısınlar bana.
<laughs>